Hoş geldiniz. Mühürlediğiniz gibi duruyor inşaat. Bir tek çivi bile çakılmadı.
Niye çakılmadı peki?
Malumunuz burası yeşil alan.
Yeşil alan öyle mi? Sana ne peki? Burada sığır mı otlatacaksın? Ayıp! Bu kafayla halka nasıl hizmet edeceksin sen? Açın mühürü.
E, Ne, neler oluyor?
Bu güzel inşaata devam.
Ah, <laughs> sağ olun.
Ha! Şu boş sahili de istemiştin değil mi?
Siz bilirsiniz.
Orası da senin. Anasını satayım, doldur evleri. Halk plajını kapattım. Evlerinde yıkansınlar.
<laughs> Sağ olun efendim, Allah ömürler versin efendim, sağ olun.
Ne bu böyle, lokanta bomboş?
Kapattınız ya sayın başkanım, cezamın bitmesine daha üç gün var.
Af çıktı, aç lokantanı.
Sağ olun sayın başkanım.
Ver bakayım şu fiyat listeni.
Tabii buyurun, buyurun sayın başkanım.
Ne bu böyle, her şey sudan ucuz. on beş bin liraya bonfile olur mu? elli bin liradan satacaksın. Tutturabildiğine. Her şeye zam yap.
İyi ama...
Aması maması yok. Pahalı dükkanın müşterisi çok olur. Ayrıca parası olmayan gelmesin. Çalışsın, para kazansın. Kasabamızda her şey serbesttir.
İşbaşı!
Fırınımı açtığınız için sağ olun reis bey. Onca işçi aç bir ilaç kalmıştı. Bakın. Bakın gramı gramına tas tamam. Bundan böyle değil eksik, fazla yapmazsam şerefsizim.
Bu ne sorumsuzluk? Halkın sağlığıyla nasıl oynarsın sen? Fazla ekmek yedirip kalp hastası yapacaksın hemşerilerimi. Yağma yok. Gramı iyice düşüreceksin. Geçen sefer kaç gram eksikti?
On gram.
Bundan böyle elli gram eksilteceksin. Serbest ticaret. Tamam mı? Hadi gidelim.
Allah Allah.
İşte son rapor bu.
Sayın Başkanım, alınan benzin numunesinde karışık madde görülmemiş olup yüzde yüz benzin olduğu tespit edilmiş. Buyurun.
Öyle mi Rıza Efendi?
Evet Sayın Başkanım. Emriniz üzerine gerekli tertibatı aldık. Artık depolarımıza hiç su sızmıyor.
Sende hiç vicdan yok mu? Saf benzin satıp tamirci esnafın ekmeğiyle nasıl oynarsın? Ayrıca bu kadar dövize har vurup harman savurmaya ne gerek var? Yüzde on su katacaksın. Yoksa ömür boyu kapatırım ha.
Baş üstüne başkanım.
Senin cezanın bitmesine ne kaldı?
İki gün var başkanım.
Bugünden itibaren müşteri alabilirsin.
Baş üstüne, baş üstüne.
Kayıtlarda çifte rezervasyona rastlamadım.
E, ihtarınızdan sonra yapmıyoruz efendim.
Yapacaksın. Çifte rezervasyon yapmamak ihanettir. Vatan hainliğidir. Ülke kalkınmasını baltalamaktır. Yüz turist gelecekse elli turist gelecek, öyle mi? Yazıklar olsun sana. Bundan sonra üç rezervasyon yapacaksın. Yer bulamayan turist pansiyonlara gitsin.
E, baş üstüne efendim, e, emriniz olur efendim.
Benzine bastık suyu. Canına yandığım bozulan arabalar tamirciye. Parçacılar doldu taştı. Ustalar kazanıyor ama sokakta benzin alacak araba kalmadı. Hepsi bozuldu.
Otelde fareler cirit atıyor. Üçlü rezervasyon geri tepti. Turistler pansiyonu daha temiz buluyor. Milletimiz sıcakkanlı, hoş sohbet. E bu turistlerin de hoşuna gidiyor. Evlerde yatıp kalkıyor kardeşim. Otelciliği öldürdü.
Fiyatları serbest bıraktı ama müşteri yok. Önüne gelen lokanta açmaya başladı. E biz kime hizmet vereceğiz?
Bu kadar serbestlik de fazla. Karşı partinin adamlarına da aynı kolaylığı sağladı. Sahili müteahhit Selim'e vermiş. Bizle karşı partinin arasında ne fark kaldı? Eşitlik bunun neresinde?
Beyler, kafanızı çalıştırın biraz. Adam yine oğlu hin. Bizi önce sıkıştırdı, ezdi, sonra meydanı boş bıraktı. Neden? Oğluyla damadı boş meydanda cirit atsın diye.
Haklısınız. En iyisi biz milletvekiline haber salalım gelsin. Partimizi ancak o kurtarır.
Siz boşuna zahmet ettiniz sayın vekilim.
Ben size rapor gönderecektim.
Ben senin hakkında dakika başı rapor alıyorum. Sana vur dedik, ne yazık ki sen öldürdün.
Ben kimseyi öldürmedim. Buyurduğunuz gibi altın öğüdünüzü tuttum. Gözlerimi kapadım, vazifemi yaptım.
Gözlerini haddinden fazla kapatmışsın Zühtü Bey. Oğlunla damadının vurgunlarına göz yummuşsun.
İftira sayın vekilim. Oğlumla damadıma en küçük bir menfaat bile sağlamadım.
Yanlış anlama. Sana hesap sormuyorum. Denetlemiyorum. Ee, elbette ki bal tutan parmak yalayacak. Ama makul ölçülerde olmalı. Sen kepçeyle yerken etrafına da kaşıkla ikram edeceksin ki hır çıkmasın.
Gerçi partimizin belediye reisiyim ama ben asla devletin malı deniz diye düşünmedim. Yemedim, yakınlarıma da yedirtmedim.
Anlaşamıyoruz. Ya çok kurnazsın ya da çok saf. Her neyse, sana ikinci altın öğüdümü söylüyorum. Öyle davran ki ne şiş yansın ne de kebap.
Ne şiş yansın, ne kebap.
Yakınlarıma menfaat sağlamadım diyorsun. Ama millet kör değil. Çık şöyle bir dolaş. Etrafına bak. Millet kör değil Zühtü Bey.